Merhaba arkadaşlar, otelime hoş geldiniz. Bakalım bugün kim misafir olacak? <laughs> PJ maskeliler gelecek.
Haha, yaşasın, tatil yapmaya gidiyoruz.
Geldiler bile.
Merhaba Sevcan. Bagajlarımız burada. Arabayı nereye park edelim?
Ben arabanızı park ederken siz de odanıza yerleşebilirsiniz.
Arkadaşlar hadi gelin odamıza çıkalım artık. Geliyoruz. <laughs> Aa, niye durdu bu asansör? İmdat! Kurtarın bizi! Asansörde kaldık.
Hı? PJ maskeler ne oldu?
Biz burada kaldık.
3 kişi binmişsiniz. Bavullarınız da var. Bizim asansörümüz 2 kişilik. Görmediniz mi?
Aa, görmedik. Nasıl çıkacağız buradan? Hop, ah. Ay, burası çok yüksek değil. Buradan çıkabiliriz.
Çocuklar çok dikkatli olun.
Ay. Aa, ah. İşte geldim. <laughs>
Bütün hepsi çıktı. Ama asansörü tamir etmem gerekiyor. Bir bakalım neler yapabiliriz. Bakalım sorunu çözebileceğiz mi?
Sevcan oldu mu?
Hayır, yapamıyorum. Bir usta çağırmak lazım. Alo, asansör tamircisi mi? Ben Sevcan. Otelime gelebilir misiniz acaba? Hı hı. Tamam, bekliyorum. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Asansörümüz burada. Bakalım sorun neredeymiş? Burada da bir sıkıntı yok. İşte buldum. Vidası gevşemiş.
Problem çözüldü mü?
Bir deneyin isterseniz.
Tamam.
<laughs> Harika iş çıkardın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Unutmayın, sizin asansörünüz 2 kişilik.
Biz gidiyoruz. Hop, ben de geldim.
Odalarına yerleştiler. Arkadaşlar, siz de asansöre binmeden önce kaç kişilik olduğuna bakmayı unutmayın, olur mu? Görüşürüz.